Ağız kuruluğu, nedenleri ve tedavisi. Kaynak Doçent Doktor Mustafa Kaplan, Gastroenteroloji uzmanı, Memorial Kayseri Hastanesi. Ağız içindeki tükürüğün azalmasıyla ortaya çıkan ağız kuruluğu birçok nedene bağlı olarak gelişebiliyor. Kserostomi olarak da bilinen ağız kuruluğu, diş çürükleri ve ağız içi enfeksiyonlara yol açabiliyor. Memorial Kayseri Hastanesi Gastroenteroloji Bölümünden Doçent Doktor Mustafa Kaplan, ağız kuruluğu ve nedenleri hakkında bilgi verdi. Ağız kuruluğu nedir? Ağız kuruluğu, tükürük bezlerinin ağız içini ıslak tutmak için yeterli tükürük üretemediği bir durumu ifade etmektedir. Tükürük, bakteriler tarafından üretilen asitleri etkisiz hale getirerek bakteri üremesini sınırlar ve diş çürümesini önlemeye yardımcı olur. Tükürük ayrıca tat alma yeteneğini geliştirir ve çiğneme ile yutmayı kolaylaştırır. Ayrıca tükürükteki enzimler sindirime yardımcı olmaktadır. Azalmış tükürük ve bunun sonucunda ortaya çıkan ağız kuruluğunun diş ve diş eti sağlığına, iştah ve yemekten aldığınız zevk üzerinde büyük etkisi olacaktır. Ağız kuruluğu genellikle belirli ilaçların yan etkisinden, yaşlanmaya bağlı sorunlardan veya kanser tedavilerinin sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Ağız kuruluğunun belirtileri nelerdir? Ağız içinde yeterince tükürük üretilmiyorsa şu belirtilere neden olabilmektedir. Ağızda kuruluk veya yapışkanlık hissi, sık sık susama, dilde karıncalanma hissi, tükürük bezlerinde büyüme, kalın ve lifli görünen tükürük. Ağız kokusu, çiğneme, konuşma ve yutma güçlüğü, boğaz ağrısı ve ses kısıklığı, kuru veya oluklu dil, değişen bir tat alma duyusu, protez takma sorunları. Ağız kuruluğu neden olur? İlaçlar. Depresyon, yüksek tansiyon ve anksiyete tedavisinde kullanılan bazı ilaçların yanı sıra antihistaminikler, dekonjestanlar, kas gevşeticilerle ağrı kesici ilaçlar ağız kuruluğu yapabilir. Yaşlanma. Birçok kişi yaşlandıkça ağız kuruluğu yaşar. Bu duruma katkıda bulunan faktörler arasında belirli ilaçların kullanımı, vücudun ilaçları işleme yeteneğindeki değişiklikler, yetersiz beslenme ve uzun süreli sağlık sorunları yer alır. Kanser tedavisi. Kemoterapi ilaçları tükürüğün yapısını ve üretilen miktarı değiştirebilir. Baş ve boyuna uygulanan radyasyon ya da ışın tedavileri tükürük bezlerine zarar vererek tükürük üretiminde belirgin bir azalmaya neden olabilir.
Sinir hasarı. Baş ve boyun bölgesindeki sinir hasarına neden olan bir yaralanma veya ameliyat ağız kuruluğuna neden olabilir. Diğer sağlık koşulları. Diyabet, şeker hastalığı, felç, ağızdaki mantar enfeksiyonu, pamukçuk veya Alzheimer hastalığı, Sjögren sendromu veya H I V, AIDS gibi otoimmün hastalıkları ağız kuruluğu yapabilir. Böbrek yetmezliği, tiroid hastalıkları, kansızlık, verem gibi hastalıklar da ağız kuruluğunun nedenidir. Burun tıkanıklığı, ağızdan nefes almak, horlamak ve oda havasının kuru olması da ağız kuruluğuna katkıda bulunabilir. Tütün ve alkol kullanımı. Alkol ve sigara içmek veya tütün çiğnemek ağız kuruluğu şikayetlerini artırabilir. Uyuşturucu kullanımı. Metamfetamin kullanımı şiddetli ağız kuruluğuna ve met gazı olarak da bilinen dişlere zararlı bir duruma sebep olur. Esrar da ağız kuruluğuna neden olabilir. Ağız kuruluğunun teşhisi nasıl yapılır? Ağız kuruluğunun nedenini belirlemek için tıbbi geçmiş ve reçetesiz satılan ilaçlar da dahil olmak üzere alınan tüm ilaçları gözden geçirmek gerekir. Ayrıca ayrıntılı bir ağız muayenesi iyi olacaktır. Bazen kuru ağzın nedenini belirlemek için kan testlerine, tükürük bezlerini görüntüleme taramalarına veya ne kadar tükürük üretildiğini ölçen testlere ihtiyaç vardır. Yeni teşhis edilen şeker hastalığı, ağız kuruluğu ile sık tuvalete çıkma ve bol su içmeye sebep olabileceği için mutlaka kan şekerine bakılmalıdır. Ayrıca tiroid rahatsızlıkları ve kalsiyum bozuklukları ağız kuruluğu yapabilmektedir. Kan seviyelerine bakılması gerekmektedir. Uzman hekim, ağız kuruluğunun Sjögren sendromundan kaynaklandığından şüpheleniyorsa, tükürük bezlerinden alınan küçük bir hücre örneği biyopsi test için gönderilebilir. Ağız kuruluğunun tedavisi nasıl yapılır? Tedavinin belirlenmesi ağız kuruluğunun nedenine bağlı olarak yapılmalıdır. Uzman hekim veya diş hekimi şunları yapabilir. Ağız kuruluğuna neden olan ilaçları değiştirmek. Değiştirmek mümkün değilse belki doz miktarı azaltılabilir. Ağzı nemlendirecek ürünler kullanılabilir. Ağız gargaraları, yapay tükürük veya nemlendiriciler olabilir. Ağız kuruluğu için tasarlanmış özellikle ksitilol içeren ağız gargaraları diş çürümesine karşı koruma da sağlar. Tükürüğü uyaran ilaçlar kullanılabilir. Dişleri korumak önemlidir. Çürükleri önlemek için florürlü ilaçlar veya haftalık klorheksidin kullanılabilir. Ağız kuruluğu hangi sorunların belirtisidir? Ağız içinde yeterli tükürük yoksa ve ağız kuruluğu geliştiyse bu durum şu sorunlara sebep olabilmektedir. Artan plak, diş çürüğü ve diş eti hastalığı, ağız yaraları, ağızda mantar enfeksiyonu oluşması, ağız köşelerinde yaralar veya çatlamış dudaklar, çiğneme ve yutma sorunları nedeniyle yetersiz beslenme.
Ağız kuruluğuna ne iyi gelir? Ağzınızı nemlendirmek için bol su içmek, şekersiz içecekleri aralıklı yudumlamak, buz parçası emmek ve çiğneme yutmaya yardımcı olması için yemek sırasında su içmek denenebilir. Şekersiz sakız çiğnemek veya şekersiz sert şekerleri emmek faydalı olabilir. Ksilitol içeren ürünler de çürükleri önlemeye yardımcı olur. Bazı kişilerde şekersiz sakızlarda bulunan ksilitol çok miktarda tüketildiğinde gaz veya ishale neden olabilir. Ağızdan değil burundan nefes alınmalıdır. Horlama gece boyunca ağzınızdan nefes almanıza neden oluyorsa tedavi görmeniz gerekebilir. Geceleri uyunan oda nemlendirilmelidir. E vitamini yönünden zengin kremler dudak kuruluğu için kullanılabilir. Baharatlı yiyeceklerden kaçınılmalı ve yemekler çok sıcak tüketilmemelidir. Ağız kuruluğunu önlemek için ne yapılmalı? Kafein ve alkol içeren ürünler kuruluk ve tahrişe neden olabilir. Alkol içeren gargara kullanmayın. Sigara içiyorsanız veya tütün çiğniyorsanız bırakın. Çünkü tütün ürünleri ağzınızı kurutabilir ve tahriş edebilir. Antihistaminikler, kaşıntı ilaçları ve dekonjestanlar, burun açıcıları ağız kuruluğunuzu kötüleştirebilir. Şekerli veya asitli yiyecekler ve şekerlemeler diş çürümesi riskini artırır. Baharatlı tuzlu yiyeceklerden kaçının. Dişlerinizi korumak için bu adımları atmak ağız kuruluğu durumunuza da yardımcı olabilir. Dişlerinizi florürlü diş macunu ile fırçalayın ve dişlerinizi diş ipiyle temizleyin. Diş çürüklerini önlemeye yardımcı olması için dişlerinizi muayene ettirin ve plakları çıkarmak için yılda en az iki kez diş hekiminize görünün.